Yarış pistlerinden uzak, tribünlerden kopuk. Ne asfaltın konforu var ne de ikinci bir şansın. Bu doğaya karşı yapılan bir savaş. Bu tırmanma yarışı Hillclimb. Hill Climb'ı birçoğumuz ilk kez pistte değil, ekranda tanıdık. Basit grafikleriyle milyonları peşinden sürükleyen bir mobil oyun sayesinde. Rampalar, taklalar ve bitmek bilmeyen yokuşlar. Oyun eğlenceliydi ama aslında çok daha derin bir kültürün yüzeyiydi. Gerçekte Hillclimb hafife alınacak bir şey değil. Yarışmacılar yüksek irtifada, keskin virajlarla ve dar yollarla savaşıyor. Her virajda hata, ucu uçurum. Oyunda eğleniyorsun ama gerçekte her saniye hayatta kalmak için sürülüyor. İkisi aynı değil ama birbiriyle bağlı. Çünkü o oyun bu sporun adını milyonlara duyurdu. Ve şimdi çoğumuz ekrandaki o eğlencenin arkasındaki gerçek dünyayı hep beraber keşfediyoruz. Hillclimb, yani tırmanma yarışı. Yarışmacıların asfalt ya da toprak yollar üzerinden tek başlarına zamana karşı yarıştıkları motor sporudur. Kural basit. Alt noktadan başla, zirveye ulaş. En hızlı zaman kazanır. Ama bu yarışta hata lüks değildir. Her viraj uçurumla flört eder, her gaz darbesi kaderinle oynar. Yani burada cesaret kadar kontrol de önemlidir. Tırmanma yarışlarının tarihi otomobilin icadına kadar uzanır. bin dokuz yüzlerin başında Avrupa'nın dağ köylerinde başlayan bu çılgınlık kısa sürede yaygınlaştı. Özellikle Pikes Peak International Hillclimb bin dokuz yüz on altıdan beri Amerika'da düzenleniyor ve Race to Clouds yani bulutlara yarış adıyla efsaneleşti. Avrupa'da ise İsviçre, İtalya ve Fransa gibi ülkeler dar dağ yollarında yüksek irtifalarda düzenlenen yarışlarla öne çıktı. Zamanla araçlar evrim geçirdi. Bugün bu spora özel üretilmiş aerodinamik canavarlar var. Elektrikli, turbo şarjlı, dört çeker sistemli devler. Hillclimb araçları sıradan değildir. Ağırlıkları azaltılmış, yere basma kuvveti arttırılmıştır. Motor performansı sonuna kadar zorlanmış makinelerdir bunlar. Çünkü bu yarışta düzlük yoktur. Viraj, eğim, irtifa ve asfalt tutuşu her an değişir. Peki ya pilotlar? Onlar birer çılgın dahidir. Tepki süreleri milisaniyelerle ölçülür. Yolu ezberlerler. Çünkü yol notu ya da yardımcı pilot yoktur. Yanlış bir fren uçuruma bilet keser. Pikes Peak, Hillclimb yarışlarının kutsal kasesi sayılır.
dört bin üç yüz metreye tırmanan bu parkurda oksijen azalır, motorlar zorlanır, pilotlar nefes almakta bile güçlük çeker. Ayrıca yüz elli altı virajdan oluşur ve her biri kaderin sınavıdır. bin dokuz yüz seksen sekizde Ari Vatasen'in Peugeot dört yüz beş T on altı ile yaptığı efsanevi tırmanış, iki bin on sekizde Romain Damas'ın elektrikli Volkswagen ile kırdığı rekor, bu sporun sınır tanımadığını gösterdi. İçten yanmalı mı, elektrikli mi fark etmez. Zirveye çıkan her zaman kazanır. Hillclimb, motor sporlarının en tehlikeli dallarından biridir. Yollar dar, korkuluk yok, kaçış alanı yok. Yanlış bir hareket ölümle sonuçlanabilir. Ama tam da bu yüzden bu spor adrenalin arayanların mabedidir. Burada yetenek, cesaret ve delilik arasındaki çizgi neredeyse silinmiş durumda. Bu bir gösteri değil. Bu doğaya karşı verilen bir mücadele. Bu insanın sınırlarını zorladığı bir savaş. Bu Hillclimb. Ve bu yarışta sadece en iyiler zirveye ulaşır. Videoma ilgi gösterip izleyen herkese teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiysen like atmayı, kanalıma abone olmayı unutma. Hepinizi içtenlikle selamlıyorum. İyi günler.